Dedektif ve Bahçedeki Geçit. Sisli bir kasabada, eski kitaplar ve haritalarla dolu bir evde yaşayan meraklı bir dedektif varmış. Bir sonbahar sabahı, evinin arka bahçesinde kazı yapan bir köstebek, toprağın altında sert bir taş levhaya rastlamış. Dedektif hemen büyüteciyle levhayı incelemiş. Üzerinde şu yazıyormuş: "Zamanı ararsan, toprağın altına bak." Dedektif taş levhayı kaldırınca altından spiral bir merdiven indiğini görmüş. El fenerini alıp aşağıya inmiş. Merdivenler onu yuvarlak bir yeraltı odasına götürmüş. Duvarlarda eski semboller, ortada bir taş masa ve tam karşıda bir kapı varmış. Ama kapı kilitliymiş. Masada bir not bulmuş. "Geçit, yalnızca doğru soruyu soranlara açılır." Dedektif düşünmüş. Neresi bu geçit? Nereye götürür? Tam o anda kapıdan bir ışık sızmış ve yavaşça açılmış. Kapının ardında ne bir tünel ne de bir oda varmış. Yıldızlarla dolu bir gökyüzü, uçan kitaplar, zamanı gösteren saat çiçekleri. Burası zaman bahçesiymiş. Geçmişte unutulmuş olaylar, gelecekte yaşanacak hayaller burada saklanırmış. Dedektif bir kitabı açmış. İçinde kendi çocukluğunda çözemediği bir gizem yazıyormuş. Bir başka kitapta ise henüz yaşanmamış bir macera. Dedektif o günden sonra her gece bahçedeki geçitten geçip zaman bahçesine gitmiş. Ama kimseye anlatmamış. Sadece bir deftere şunu yazmış: "Gerçek geçitler kapılarda değil, sorularda saklıdır." Ve bahçesindeki taş levhaya bir cümle kazımış. "Merak eden girer, hayal eden kalır."